H G Spors'tan herkese mutlu günler arkadaşlar. Bugün yirmi üç Eylül Salı, biz de yirmi dört Eylül Çarşamba günü mikrofonu kırdık bu arada. Çarşamba günü sekiz koşulu Elazığ at yarışını dilimiz döndüğünce sizlere vermeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi çalışmalar, daha iyi çalışmalar yaparız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bir beğeni, bir de ufak da olsa yorum yapın arkadaşlar. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız seviniriz. Ee, yirmi dört Eylül Çarşamba sekiz koşulu sekiz koşulu Elazığ at yarışlarının dilimiz döndüğünce sizlere vermeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci koşuyla birlikte başlıyoruz. Ee, birinci koşuyla birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda yine maiden bir yarış. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz mesafede kum pistte burası arkadaşlar. Ranıl, Ranıloğlu son altı yarış performansı çok iyi. En iyi derecesi mesafesine uygun tecrübeli jokey ile koşuyor. elli dokuz kilo ile biraz ağır ama kalite olarak önde bir safkan. Sürpriz arayacaklar olan da Lady Scream hafif siklet avantajı elli beş kilo tecrübeli jokey, tecrübeli jokey ile kısa mesafeye uygun, yani kazanabilir, riskli ama kazanma potansiyeli var. Plase ve orta şanslı oyunlara baktığımızda ortak Orak Reis e, orta dereceli performans mesafe uyum jokey ile birlikte ilk üç içinde olma ihtimali yüksek ama favori değil arkadaşlar. Kısa ve öz şekilde sizlere sunarsak favori Ranıloğlu, sürprizde Lady Scream, Plase'de, Plase'de Orak Reis, yani bir, yedi, altı olarak kuponlarınıza ekleyebilirsiniz diyoruz. İkinci koşuya geldik. Handikap on üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz mesafede arkadaşlar. <clears throat> Yine yarışa baktığımızda yedi numaralı Seyrantay benim birinci safkanım arkadaşlar. Ee, son altı performansı çok iyi ve en iyi derece bir yirmi beş elli sekiz ile mesafeye uygun, jokey de tecrübeli. Kazanma şansı yüksek, güvenli tercih olarak da yazabilirsiniz. Sürpriz atlarda da üç numaralı Ertan Reis son performansı istikrarlı, orta derecede sikleti ve tecrübesi, tecrübeli jokey ile ilk üçe girme ihtimali iyi, sürpriz kazandırabilir. Plasa ve orta şanslı isimlerde de iki numaralı Afrika Kızı son altı performansı ortalaması çok iyi, mesafeye de uyumu var. Yani ilk üç içinde olma ihtimali var ama favori değil arkadaşlar. Benim kısacası özetim yedi Seyrantay, üç numara Ertan Reis, iki numaralı Afrika Kızı diyoruz arkadaşlar. Üçüncü koşuyla devam ediyoruz. Handikap on dört, dört yaşlı dört ve yukarı yaşlı Araplar iki bin mesafede, uzun mesafede arkadaşlar. Baktığımızda bir numaralı Yakın Doğu benim favorim, son altı performansı en iyi derece iki nokta yirmi dört altmış beş ile mesafeye uygun tecrübeli jokeyi Alaaddin Akdemir ile koşuyor. Kazanma ihtimali yüksek, güvenli bir safkan olabilir. Sürpriz arayanlar için de altı numaralı Red Eye, ha, orta dereceli performanslarda en iyi derecede iki otuz iki sıfır iki mesafeye uyumlu iyi jokey ile ilk üçe girme potansiyeli var. Sürpriz de kazandırabilir. Plase ve orta şanslı isimlerde de iki numaralı Kral Efe. Kral Efe'ye baktığımızda son altı performansı inişli çıkışlı mesafeye uyumlu jokeyi Halef Katı ile deneyimli ilk üç at içinde olma ihtimali var ama favori değil dediğimiz gibi. Baktığımızda favori adayımız bir numaralı Yakın Doğu. Sürpriz arayanlar için altı numaralı Radete, plase arayanlar için de iki numaralı Kral Efe diyoruz. Dördüncü koşuya geçiyoruz. Ee, burada bin iki yüz mesafede yine favoriye baktığımızda yedi numaralı Doğan Kaan. Ee, Doğan Kaan son altı performansında çok iyi, en iyi derece bir yirmi bir kırk bir ile mesafeye çok uygun. Jockey Necmi Altın ile ekürisi üç numaralı Yol Kıran'la birlikte iyi tempo kurarsa kazanmaya yüksek. Ee, sürpriz arayanlar için dört numaralı Yutan Girdap son altı performansı bu safkanın da iyi ve en iyi derece bir yirmi bir altmış altı deneyimiyle Jockey Hüseyin Altundağ ile koşuyor arkadaşlar. Ekürilerin favori olmasına rağmen sürprize devreye girebilir. Plase ve orta şanslı isimlerde üç numaralı Yol Kıran diyoruz. Doğan, Doğan Kaan ekürisi son altı performansında orta mesafede uyumlu ekürisiyle ilk üçe girme ihtimali yüksek. Favoriye baktığımız zaman yedi numaralı Doğan Kaan, daha sonrasında dört numaralı Yutan Girbap, Plase'de de üç numaralı Yol Kıran diyoruz ve beşinci koşuya geçiyoruz. Ele-, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası koşusu kısa vade altı iki yaşlı İngilizler elli yedi kilo ağırlığındaki atların bu yarışmasında yarışın Tettus dört numaralı Mert Paşa. Bu da son altı yarışı çok iyi. Siklet avantajı var. elli beş kilo ile jokey Ferit Yardımcı'nın tecrübesiyle ekürisi sekiz numaralı King Bozo ile birlikte yarışta tempo kurabilir. Kazanma ihtimali yüksek. Daha sonrasında sürpriz olan, olarak da bir numaralı Grand Hobbs son altı performansı bunda iyi. İstikrarlı mesafede uyumlu jokey ile İshak Yavuz'la deneyimli ilk üçe girme ihtimali yüksek. Sürpriz kazanabilir arkadaşlar bu saf, bu safkan. Daha sonrasında iki numaralı Kral Alper son altı performansı bunda iyi. Son ikinci, birinciliği var. Tecrübeli jokey Necmi Altın ile ekürü bağımsız ilk üçe girebilir. dört numaralı Mert Paşa, bir numaralı Grant Hobbs, iki numaralı Kral Alper deyip altıncı koşuya geçiyoruz. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz mesafede kum pistte burası. Banko önerisi olacak orada arkadaşlar. Hmm, baktığımızda altı numaralı Süper Bella benim Favorim ve bankom arkadaşlar. Son altı performansı dördüncü, birinci, ikinci, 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 birinci istikrarlı ve güçlü. Allah ne verdiyse gidiyor. En iyi derecesi bir on dört doksan sekiz mesafede çok uygun. Jockey Ferit Yardımcı deneyimli ve iyi formda. Siklet avantajı rakiplerine dengeli, elli dokuz buçuk kiloda kesin kazanma garantisi yok ama bu koşuda en güvendiğim, en tercih ettiğim bankolardan öne çıkıyor. Yedinci koşuya geçtik. Maiden bir yarış iki yaşlı İngilizler. Burada bin iki yüz mesafe kum pistte altı numaralı Nifbar. Son altı performansı ikincilik ve beşincilikle dolu istikrarlı bir on dokuz sıfır altı ile mesafenin en iyi e, tecrübesinden kazanma ihtimali yüksek ve güvenilir. E, sürpriz arayanlar için de bir numaralı Junior Fevzi. Junior Fevzi'ye baktığımızda son üç beşinciliği var. Güçlü ve istikrarlı jokey Ferit Yardımcı bu sefer deneyimli, ilk üçe girme ihtimali yüksek, sürpriz de kazanabilir. Plase orta şanslı baktığımızda iki numaralı Son of Star. Son of Star'ın performansı da ikinci, beşinci, dördüncü, dördüncü, yedinci iyi jokey ile Necmi Altın'la tecrübeli kısa mesafede tempoyu ayarlayabilirse gelebilir. Kısa özetle baktığımızda altı numaralı Niftar, bir numaralı Junior Fevzi, iki numaralı Son of Star kuponlarda bulundurmalı, bulundurmalı arkadaşlar. sekizinci koşu handikap on dört, üç yaş ve yukarı İngilizler bin iki yüz mesafede kum pistte. Benim favorim burada iki numaralı Bakır'ın oğlu. Son altı performansı gayet iyi, istikrarlı. Muhammed Bedir Çakmak deneyimiyle siklet avantajı var. elli yedi buçuk kiloda mesafe ve rakiplerine uyumlu kazanma ihtimali yüksek. Sürpriz arayanlar için Mon Antsun son altı performansı bunun da yedinci sekizinci olduğuna bakmayın. En iyi derecesi bir on beş arkadaşlar, altmış sekiz. Hüseyin Altındağ formda ilk üçe girme potansiyeli sürprizde kazanabilir. Plase orta şanslı bakacak olursak üç numaralı Ayçölü son altı performansı bunun istikrarsız ama iyi siklet avantajıyla elli üç buçuk kiloyla tempoyu iyi ayarlayabilirse yarışı bitirebilir. iki numaralı Bakıroğlu, Bakır'ın oğlu benim birinci safkanım, altı numaralı Moon Antsun. İkinci safkanım üç numaralı Ayçölü de dördüncü safkanım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz bizler de sizler için daha iyi çalışmalar yaparız arkadaşlar. Bir beğeni, bir yorum, bir de abone olmanızı istiyoruz. Sizden fazla bir şey istemiyoruz. Bunların hepsi de ücretsiz. Ee, bizi beğeniyorsanız ufak bir yorum yapın ki videolarımızın devamı için bu çok önemli. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız ganyan olsun. Görüşmek üzere.